Arkadaşlar iyi günler. Size internetten bulamayacağınız çok değerli, çok kıymetli filografi ile ilgili bilgileri slaytlar şeklinde bunu kendi sunumum olarak hazırladım. Yaklaşık 300-400 slayttan oluşuyor. Size filografi ile ilgili dersleri sırasıyla vermek istiyorum. Birinci dersimiz arkadaşlar, filografinin tanımı, filografi ve hobi arasındaki bağ ve temel başlangıç bilgilerini vereceğim. Daha sonra malzemeleri, filografi yaparken dikkat edeceğiniz hususları, filografi tel sarmadan alt sargı, üst sargı tekniklerini, Türkçe A'dan Z'ye bütün harflerin sarımını, Arapça Elif'ten Y'ye kadar bütün harflerin sarımını ve bazı lafızları, Allah lafzı, Muhammed lafzı gibi bilgileri sizle paylaşacağım. İlk dersimizde filografinin tanımı nedir? Filografiye giriş yapacağız arkadaşlar. Filografi, çivi sanatı veya çivi ile telin dansı olarak tanımlanmaktadır. Filografi nedir? Filografi, ahşap bir zemin üzerine çakılmış çiviler arasından teller geçirilerek belli örgü teknikleri kullanılarak çeşitli desenler meydana getirilmesi sanatıdır. Veya çivilerin arasından tellerin geçirilmesiyle objelere estetik görünüm kazandırılması işlemi olarak da tanımlanmaktadır. Filografiye çivi sanatı, çivi ile telin dansı veya çivi ile telin aşkı da denmektedir. Belli örgü teknikleri kullanılarak hat ve diğer yazılar, simetrik desenler, amblemler, çiçekler ve çizgi film karakterleri panolar haline getirilmektedir. <clears throat> Bu sanat <clears throat> Doğu Anadolu'da doğmuş, batıya ve uzak doğuya yayılmıştır. Ülkemizde pek tanınmayan bu sanat zorluğu, sabır gerektirmesi nedeni ile az uygulanmakta olup bütün dünyada unutulmak üzeredir. Günümüzde bu sanatın ustalarından biri olan Saim Devrilmez, bu sanatın ruh dinlendirici olması ve olumlu psikolojik etkilerinden dolayı Amerika'da evlerde de verildiğini söylemektedir.
Filografi sanatını öğrenebilmek için yetenekli olmak gerekmemektedir. Bir resim sanatı gibi yeteneğin gerekmediği fakat sabır göstermek ve emek harcamak gereklidir. Çok çabuk bitmeyen tablolar yapabilmek için sabırla ve emek harcayarak çalışmak gereklidir. Ben sabırlıyım ve harcadığım emeğin önemi yok, yeter ki öğrenebileyim ve yapmak istiyorum diyorsanız çivi sanatına başlayabilirsiniz. Filografi sanatı tahta zemin üzerine kumaş ile kaplanır veya üzerine çiviler ile desen çizilerek yapılır. Çiviler ile çizilen desenlerin içleri bakır tel ile doldurularak yapılmaktadır. Filografi sanatı başlangıç dönemlerinde çivilerin içleri ip ile örülmekteydi. Şimdi ise bakır tel ile örülüp şahane tablolar üretilmektedir. Filografi sanatını yapabilmek için öncelikle basit modeller seçerek başlamanız daha uygun olur. Büyük tablolar ileri teknikler gerektirmektedir. Filografi ne işe yarıyor? Panolar evlerde, iş yerlerinde dekoratif amaçlarla kullanılmaktadır. Para ile satılmakta olmasına rağmen bu işin hareket noktası hobi olmasıdır. Ancak filografi yalnız sanat amacıyla yapılması hem kişinin maddi ve manevi kazancını kat kat artıracağı aşikardır. Zaten filografi yapmak için çok titiz çalışmak gerekiyor ki verilen emek göz önüne alınırsa maddi kazanç için yapılamayacak bir sanattır. Filografi sanatı ile terapi. Filografi sanatı çok iyi bir terapi yöntemidir. İnsanı sakinleştirirken yapılan işin güzelliği ile meşguliyet insanın ruhunu dinlendirmektedir. Çok zor ve emek isteyen bu sanat engelliler merkezlerinde de yapılmaktadır. Engellilerin yapabileceği bir meşguliyet olan çivi sanatı onları meşgul ederken yapılan işin güzelliği ile hayata tutunma gücü vermektedir. Bir şeyler üretmek için insana çok iyi gelmektedir. Yapımı uzun süren tablolar büyük bir emek işi olduğu için çok değerlidir. Filografi sanatı ile hobi. Eğitim merkezlerinde kursları olan filografi sanatı özellikle kadınlarımız için çok güzel bir hobidir. Filografi sanatıyla yapılan tablolar evlerimizin baş köşesini süslemektedir. Hobi olarak öğrenilen bu sanat ileriki dönemlerde eğer istenilirse bir işe de dönüşebilmektedir. Yapımı çok uzun zaman aldığı için tabloların değeri oldukça yüksek meblağlardadır.
Maliyetleri de yüksektir. Eğer istenir ise evde kadınlarımıza çok da büyük bir gelir sağlayabilecek çok güzel bir iş imkanıdır. Boş vakitlerini değerlendirirken bir yandan da bir şeyler üreterek ev ekonomisine katkıda bulunabilecekleri çok değerli bir sanattır. Eğer bu işe gönül vermek isterseniz çok doğru bir şey yapmış olursunuz. Kısaca filografi sanatı tam bir gönül işidir. Arkadaşlar, ilk dersimiz burada bitmiştir. İkinci dersimizde görüşmek üzere.